Biyografi Ansiklopedisine hoş geldiniz. Bugün sizlere İstiklal Marşı'mızın yazarı, vatan şairi Mehmet Akif Ersoy'un hayatını anlatacağız. Mehmet Ragıp ya da sonraki adıyla Mehmet Akif Ersoy yirmi Aralık bin sekiz yüz yetmiş üç yılında doğmuştur. Türk şair, hekim, veteriner, öğretmen ve hafızdır. Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin ulusal marşı olan İstiklal Marşı'nın yazarıdır. Bu sebeple vatan şairi ya da milli şair olarak anılır. İkinci Meşrutiyet döneminden itibaren Sırat-ı Mustakim adlı derginin başyazarlığını yapmış, ayrıca Kurtuluş Savaşı sırasında milletvekili olarak ilk mecliste yer almıştır. Fatih Karagümrük doğumlu olan Mehmet Akif Ersoy, çocukluk yıllarını babasının imamlık yaptığı Çanakkale Bayramiç'te geçirmiştir. Annesi Emine Şerife Hanım, babası ise İpekli Tahir Efendi'dir. Babasının ölümüne kadar Ragıp adını kullandıysa da sonrasında daha yaygın olduğu için Akif ismini kullanmayı seçer. altı Mart bin dokuz yüz on üç yılında yazdığı Üç Beyinsiz Kafanın Derdine üç Milyon Halk mısrasında kendini Arnavut olarak tanıtmıştır. İlk öğretimine Fatih'te başlamış, orta öğretimini burada devam ettirmiştir. Bu sırada Arapça, Farsça ve Fransızca dersleri almıştır. Sınavlarında hep birinci olan Akif'in en büyük destekçisi, hürriyetperver aydınlarından birisi olan öğretmeni Hoca Kadri Efendi'dir. Rüştiye'yi bitirdikten sonra annesi medrese eğitimi görmesini istemiş, lakin babası onu Mülkiye İdadisi'ne yazdırmıştır. bin sekiz yüz seksen sekizde babasının ölümü ve Büyük Fatih yangınında evlerinin yanması sebebiyle ailesinin durumu iyice kötüye gitmiştir. Bunun üzerine yatılı okulda okumak istemiş ve Mülkiye İdaresi'nden ayrılıp Ziraat ve Baytar Mektebi'ne kaydolmuştur. dört yılın sonunda okulu birincilikle bitiren Mehmet Akif, Ziraat Bakanlığı'nda memur olmuş, yirmi yıl boyunca memurluk yapmıştır. Teftiş müfettişliği yaptığı için Rumeli, Anadolu, Arnavutluk ve Arabistan'da bulunmuştur. bin sekiz yüz doksan sekiz yılında eşi İsmet Hanım'la evlenmiş ve bu evliliklerinden beş tane çocuğu olmuştur. Edebiyata olan ilgisini şiir yazarak ve edebiyat öğretmenliği yaparak sürdürmüş ve Serveti Fünun dergisinde şiirleri, yazıları yayınlanmıştır. İkinci Meşrutiyet ilan edildiğinde Mehmet Akif ikinci Abdülhamit'in istibdat rejiminin şiddetli muhaliflerindendir. Hatta Abdülhamit'in yüzünü gördüğünde midesinin bulandığını hatıralarında anlatmıştır.
Meşrutiyetin ilanından on gün sonra on bir arkadaşıyla birlikte İttihat ve Terakki Cemiyeti'ne üye olmuş, üye olurken ettiği yemini kayıtsız şartsız yerine sadece iyi ve doğru olanlarına şeklinde değiştirmiştir. bin dokuz yüz on üç yılında kurulan Müdafaa-i Milliye Cemiyeti'nin halkı edebiyat yoluyla aydınlatma amacına istinaden Beyazıt ve Fatih Camii kürsülerinde konuşarak halkı vatanı savunmaya çağırmıştır. Balkan Savaşı'ndan sonra dergilerde yaptığı yayınlardan ötürü hükümetle ters düşmüş ve aldığı ikazlar üzerine Darülfünun müderrisliği görevinden ayrılmıştır. bin dokuz yüz on dört yılında Harbiye Nezaretine bağlı Teşkilat-ı Mahsusa'dan gelen teklif üzerine İslam Birliği kurma gayesiyle Tunuslu Şeyh Salih Şerif ile birlikte Almanya'ya gider ve burada Almanlara esir düşmüş Müslümanların kamplarında incelemelerde bulunur. Farkında olmadan Osmanlı'ya savaş açan bu Müslümanları aydınlatmaya çalışmıştır. İstanbul'a döndüğünde bin dokuz yüz on altıda Çanakkale Savaşı ile ilgili haberleri takip etmiş, ardından Teşkilat-ı Mahsusa tarafından Arabistan'a gönderilmiştir ve zafer sonucunu burada alır. Bu habere karşı duyduğu coşkuyla Çanakkale Destanı'nı kaleme almıştır. bin dokuz yüz yirmi yılında İstiklal Savaşı'na katılma amacıyla oğluyla beraber Anadolu'ya geçme kararı alır. Mustafa Kemal Paşa'dan aldığı davetle meclisin açılışının ertesi günü olan yirmi dört Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'ya varmıştır ve Burdur vekili olarak ilk mecliste yer alır. bin dokuz yüz yirmi yılının Kasım ayında Kastamonu halkını örgütlemek adına Nasrullah Camii'nde ateşli bir vaaz vermiş ve bu vaaz Diyarbakır'da dahi basılarak tüm vilayetlere ve cephelere dağıtılmıştır. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Yunanlıların ilerleyişine istinaden meclisin Kayseri'ye taşınması görüşülmektedir. Mehmet Akif bunun yanlış bir düşünce olduğunu, meclisin kalması gerektiğini, Sakarya'da yeni bir savunma hattı kurulması gerektiğini önermiş ve teklif kabul edilmiştir. Aynı dönemde ulusal marş için bir yarışma başlamış, Mehmet Akif konulan beş yüz liralık ödül nedeniyle başlangıçta katılmayı reddetmiştir. Fakat o güne kadar gönderilen şiirlerin hiçbiri yeterli bulunmamış ve en güzel şiiri Mehmet Akif'in yazacağı kanısı mecliste hakimdir. Bunun üzerine Mehmet Akif yarışmaya katılmayı kabul eder ve İstiklal Marşı adlı şiiri on iki Mart bin dokuz yüz yirmi bir'de ulusal marş olarak kabul edilir. Mehmet Akif aldığı ödülü kadın ve çocuklara iş öğreten ve cepheye elbise diken Darül Mesai Vakfı'na bağışlamıştır. Mehmet Akif siroz hastalığı nedeniyle yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz otuz altı tarihinde İstanbul Beyoğlu'ndaki Mısır apartmanında vefat etmiştir.
Naaşı Edirnekapı Mezarlığı'na gömülmüştür. En güzel şiirleri Çanakkale Destanı, Bülbül ve tabii ki ulusal marşımız İstiklal Marşı'dır. En ünlü eseri kırk dört manzume içeren Safahat adlı eseridir. Ayrıca camilerde halkı etkilemek adına verdiği vaazlar kitap olarak basılmıştır. Mehmet Akif sanat sanat içindir görüşüne her zaman karşı çıkmış ve dini yönü ağırlıklı bir edebiyat tarzı benimsemiştir. Edebiyatta batılılaşma konusunda da Tevfik Fikret ile çatışmıştır. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yeni yayınlanacak biyografilerden haberdar olmak için abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.